Çocuklar, bu dersimizde expressing opinion, yani fikirlerimizi beyan etme, fikirlerimizi e, söylerken e, kullandığımız ifadeler üzerinde konuşacağız. Ama önce expressing opinion ne demek onu bir anlamaya çalışalım. Express çocuklar, fiil, ifade etmek veya ifade et. Expressing, yani eğer bir fiil sonuna ing alırsa isimleşiyordu. Yani sözcük türü açısından isim oluyor bu. O da ifade etme. Expressing opinion, opinion, idea demek, thought demek. Yani fikir, düşünce. Yani düşüncelerimizi ifade etmek. Expressing opinion. Burada kullandığımız ifadeler var. Bunlar üzerinde konuşacağız. Hocam bu ifadeler neler? Bu ifadeler eğer karşımızdakinin fikrine, düşüncesine katılıyorsa agreeing diye bir ifade var. Agreeing bu ne demek hocam? Agreeing şu demek. Agree, aynı fikirde olmak demek, katılmak demek. Az önce olduğu gibi agreeing ise isimleşiyor. Katılma, onaylama, destekleme anlamına geliyor. Aslında kullandığımız bir ifade, duyduğunuzu zannediyorum. Yani şöyle duyduğumu zannediyorum. I agree with you, I agree with you. Size katılıyorum gibi. Agree, katılmak. Agreeing, ekleyince, ing ekleyince fiile isimleşiyor dedik. Katılma, onaylama, destekleme. I agree with you, size katılıyorum, sizi destekliyorum.
Şimdi e, kitabımızda tabii bunu pek farklı şekilde ifade edebilir. Kitabımızda şuna verilmiş bize, yani şu ifadeler, yani eğer karşımızdakinin düşüncesine katılıyorsa bunları kullanabiliriz diyor. Ne bunlar hocam? I agree with you. Size katılıyorum, sana katılıyorum. I completely agree. Tamamıyla katılıyorum. With this view, bu görüşe, bu düşünceye, bu fikre. This idea is right. Yani bu fikir doğru. Hocam this idea is right deyince yani this is right veya that's right diyemez miyiz? Veya hepsi bunlar aynı şey. It is right ve it's right. Ya bunların hepsini söyleyebiliriz. Kitabımızda ya bu yapıda belirtilmediği için üzerinde durmuyoruz. Hepsi aynı anlama gelen kelimeler bunlar. That's so true. O kadar doğru ki, o kadar gerçek ki. I couldn't agree more. Yani daha iyisini düşünemezdim gibi bir ifade. Yani çok güzel söyledin. I think it's possible. Sanırım mümkün. Yani bence mümkün. Bu ifadeleri nerede kullanıyormuşuz? Karşımızdakini düşüncesine, fikrine katılıyorsak, onun düşünce veya fikrini onaylıyor veya benimsiyorsak. Disagree yine agree kelimesiyle bağlantılı bir şey. Nasıl yani hocam bağlantılı bir şey? Ne demek istiyorsunuz? Az önce agree kelimesi üzerinde konuşmuştuk ve şöyle söylemiştik. Agree kelimesi bir fiildi. Katılmak, onaylamak, desteklemek, aynı fikirde olmak. E peki hocam, bununla ne alaka var? Bunun başında ise böyle bir şey var. Disagree. Disagree eşittir don't agree. Yani katılmamak, onaylamamak, desteklememek veya aynı fikirde olmamak. Yine az önce söylemiştik, hatırlatalım. I agree neydi? Katılıyorum, destekliyorum, aynı fikirdeyim.
I don't agree, katılmıyorum. O zaman eşittir I disagree. Yani I don't agree ile I disagree aynı anlama geliyor. Yine ifadeyle beraber söylersek I agree, I agree with you, size katılıyorum. I don't agree with you, size katılmıyorum. I disagree with you, size katılmıyorum. Yani şu iki ifade birbirinin aynısı. Peki hocam başka neler var? I don't agree with you, katılmıyorum. I disagree with you, size katılmıyorum. I am sorry, üzgünüm. I, I am sorry to disagree with you. Ben sizinle aynı fikirde olmadığım için üzgünüm. Aynı fikirde değilim, kusuruma bakmayın. I'm afraid I have to disagree. Korkarım ki farklı fikirde olmak zorundayım. Size, Türkçesi size katılamam, korkarım ki size katılamıyorum. I am not sure about that. I am not sure about that. Onun hakkında emin değilim. Yani ne olduğunu bilmiyorum gibi bir şey. I totally, totally, completely, totally, completely. Tamamen katılmıyorum size. Yukarıda şöyle bir şey vardı ya, nerede? I completely agree. I completely agree. I totally agree. I totally agree. Buradaki I totally disagree. I don't think so. Yani bence öyle değil. Bence öyle değil. Bize burada yazmamışız onu. Yani kitapta belirtilmemiş. Burada da I don't think so katılmadığımızı gösteriyorsa I think so da katıldığımızı gösteren bir ifade. Yine düşüncenizi belirtirken personally, my personal view is that from my point of view, as for me, in my opinion, I suppose. Bunların hepsi üç aşağı beş yukarıya aynı anlama gelen ifadeler.
Personally, yani şahsen, yani kanaatimce, bence. My personal view is that, benim şahsi görüşüm, benim şahsi görüşümdür ki, işte neyse düşüncemiz, benim şahsi düşüncem şudur. From my point of view, benim bakış açımdan, from my point of view, benim bakış açımdan, as for me, herhalde bu ikisini en çok kullandığımız, bu ikisi en çok kullandığımız yapı, in my opinion, yani bence, bana göre, benim fikrime göre, I suppose, yani yine bana kalırsa, bence veya sanırım. Tekrarlayayım, hepsi kelime olarak farklı söylense de aynı anlama gelen ifadeler. Şimdi diyor ki bize aşağıda rewrite the sentences. Write yaz demek çocuklar. Rewrite yeniden yaz. Neyi yeniden yaz? The sentences. Cümleleri yeniden yaz. Expressing yani belirterek, ifade ederek. Neyi belirterek? Your opinion. Yani düşüncenizi belirterek aşağıdakileri yeniden yazınız. Yani bize iki ifade vermiş. Diyor ki yani bu iki, iki ifadede siz alttakini mi veya üsttekini mi tercih ediyorsunuz? A'da diyor ki bir A'da social media has an important role in our lives. Social media has an important role in our lives. Yani sosyal medya hayatımızda önemli bir role sahiptir. Alttaki ise üsttekinin olumsuzu. Social media doesn't have an important role in our lives. Yani hocam ne yapacağız yani? Diyor ki bize expressing your opinion. Expressing your opinion neydi? Düşüncelerimizi beyan etmek. Düşüncelerimizi ifade etmek. Peki düşünceyi ifade ederken biz ne yapıyorduk? Şuradaki ifadelerden birini kullanıyorduk. Bize zaten verilmiş bunlar. Yani hangisini kullanacağımız bize verilmiş. O zaman biz bunlardan birini seçiyoruz. Yani diyoruz ki Personally, personally, yani e, yazmayan şuradakini aynı alıyorum. Yani siz hangisini, size göre hangisi doğruysa, personally, social media, personally, social media has an important role in our lives. Yani hocam biz bir şey yaptık mı? Yaptık. Yani neydi? Düşüncenizi gösteren ifadeyi kullanın. Personal ifadesi bizim düşüncemizi gösteriyor. Ve biz neye katıldık? Sosyal medyanın hayatımızda önemli bir rol olduğunu söyledik. İkide ise diyor ki bizde spor yapmak insanların yaşam kalitesini geliştirir. Spor yapma geliştirir insanların, kişilerin yaşam kalitelerini. Alttaki de geliştirmez. Yani spor yapma insanların yaşam kalitelerini geliştirmez diyor. Yine bu neydi? Expressing opinion. Yani fikir, e, fikrimizi, düşüncemizi ifade ederken, söylerken kullandığımız ifadelerden bir tanesi. Burada verilenler. Gerçi o burada yok ama zaten bir tanesi. Alıştırma kitabımızdan almış yani yok bu kitabından. İnanıyorum ki diyor. Ben neye inanıyorum? Yine aynı şeyi yazacağım. I believe that. Yani inanıyorum ki, yani bence, benim kanaatime göre spor yapma, benim kanaatime göre inanıyorum ki spor yapma e, insanların yaşam kalitelerini artırır.
Üçüncü yapımız ise it is useful to exercise outside in fresh air. Temiz havada dışarıda egzersiz yapmak faydalıdır. Temiz havada dışarıda egzersiz yapmak faydalı değildir. Yine bizden ne isteniyor? Yani ne diyeceğiz? Temiz havada dışarıda egzersiz yapmak faydalıdır. Herhalde siz de aynı düşünceyi paylaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum. O zaman hangisini paylaşıyorsak onu yazıyoruz alıştırmamızın devamı. I think it's useful. Yani bence faydalıdır. Ne faydalıdır? Egzersiz yapmak, dışarıda egzersiz yapmak in fresh air, temiz havada. Bence, kanaatimce, bana göre temiz havada dışarıda egzersiz yapmak faydalıdır. Dördüncü alıştırmamız reality show'lar televizyonda gösterilen en popüler en eğlencelerden, eğlence şekillerinden bir tanesidir. Reality show'lar, reality show'lar televizyondaki en popüler eğlencelerden, eğlence şekillerinden bir tanesidir. Öbürü de reality show'lar televizyondaki en popüler eğlence şovlarından bir tanesi değildir diyor. Yine benim fikrime göre, yani yine bence, yine herhalde yine e, bunlar en çok izlediğimiz e, şeyler diye düşünüyorum televizyonda. Yani katılıyorsunuz veya katılmıyorsunuz. Hangisine e, hangisine katılıyorsak. In my view, yani benim görüşüme göre, benim fikrime göre, benim kanaatime göre reality show'lar televizyondaki en popüler eğlence kaynaklarından veya şekillerinden bir tanesidir. Yaptığımız şey, yani bizim hatırlayacağımız şey, hani in my view. In my view neydi? Expressing opinion. Yani fikirlerimizi beyan ederken kullandığımız yapılardan bir tanesi. Yani hocam hepsini ezberleyecek miyiz? Hayır. Yani hangisi hoşunuza gidiyorsa, e, Onu ezberlememiz yeterlidir diye düşünüyorum. Ama ne olduklarını anlayalım. Son örneğimiz ise müzik ruhun yani dışa vurmasıdır diyelim. Müzik ruhun dışa vurmasıdır. Müzik ruhun dışa vurması değildir. O zaman müzik ruhun dışa vurmasıdır. Yani benim düşüncem, hani benim düşüncem odur ki, benim düşüncem nedir? Yani bence müzik nedir? Bence müzik, hemen şunu yapıştırayım. Is that music is an outburst of the soul. Yani benim görüşüme göre, veya benim görüşüm şudur ki müzik e, nedir? Ruhun e, dışa vurmasıdır. Ruhun dışa yansımasıdır. Böylece bu dersimizin de sonuna geldik. Konuştuğumuz şeyler şunlardı. Expressing opinion, fikirlerimizi beyan etme. Personally, bence. My personal view is that, benim şahsi düşüncem şudur ki veya odur ki. From my point of view, benim bakış açımdan, yani bana göre, bence. As for me, bana göre. In my opinion, bence, kanaatimce. I suppose, yine bence, kanaatimce, sanırım. E, bu ifadeleri gördüğümüzde e, hatırlamaya çalışalım. Birkaç kere okuyalım. Stay at home, stay healthy, bye bye.